Buraya alışabileceğimize emin misin?
Bir sürü arkadaşınız olacak çocuklar.
Bir tane patlatacağız.
İşte geldik, evet geldik. Herkes dışarı inmenizi istiyorum.
Hey, yavaş ol Gunner.
Bekle beni. Gel kediyle bakalım hadi. Şuraya bak kar. Harika.
İşte bu 920'lerin klasiği.
Ne o, sana özel fiyat mı verdiler?
İkizler paylaşıyor, diğer herkesin kendi odası olacak. Hadi birbirinizi öldürüp seçin istediğiniz odayı.
Aferin sana.
Hey Charlie. Beth'e gitmek için sana araba lazım. Eskisi artık senin.
Rüşvet mi veriyorsun?
İşe yarıyor mu?
Biraz.
Hadi. Evine hoş geldin Kate.
Harika olacak Tom.
Jessica buraya gel, şu odaya bak.
Odaya bak ne kadar büyük.
Bu oda harika.
Hop dedik. Çabuk kaybol paket. Karşımdaki odada tek kişi kalabilir. O da Charlie. Senin adın Charlie mi? Hayır. Hadi ikile.
Bu oda bizim, haberiniz olsun. Şu manzaraya bak, inanılmaz. Paylaşalım mı?
Tanrım, hamburger delileri.
Merhaba.
Burada birileri var.
Merhaba.
Merhaba, ben Tina Schenk. Bunlar da kocam Bill ve oğlumuz Dylan.
Nasılsınız?
Biz karşı komşuyuz.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Bu çok güzel. Ben Kate, bu da Tom.
Merhaba.
Biz Baker. Gunner, Gunner. Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Üstünüzde cheeseburger mi saklıyorsunuz yoksa?
Yo, ben et yemem.
Jake.
Ahbap, iki kelime, nezaket.
Ne haber? Yardım eder misin bana?
Olur.
Kazağını giy tatlım.
Evdeyiz tatlım.
Başlama, tamam mı? Jake sizin tek çocuğunuz mu?
<laughs> Hayır, 12 tane var.
Hiç üstünden inmedim de.
Dikkat!
Biraz daha falso ver Mike.
Olur. Hadi devam.
Aa, evde hokey mi oynuyorlar?
Ha, takımlar üçer kişiden fazlaysa dışarıda devam ederler.
Aa, Dylan sert oyunları pek sevmez.
Bence dursan iyi olur abla. Aa!
Dayan evlat.
Yardım edin bana.
Geldim. Geldim evlat.
Kurtarın bebeğimi!
Hiç korkma Dylan. Ben hep sallanırım avizede böyle.
Harika.
Tamam. Tuttum, tuttum. Hayır, tutamadım.
Harika değil mi baba?
Aa, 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 aa.